Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi tam beş yüz kupalık e, bir bull daha yaptım arkadaşlar. Kaydı açmayı unutmuşum. E, biraz kısa video olacak ama e, yapacak bir şey yok arkadaşlar. E, bu gördüğünüz gibi arkadaşlar tam beş yüz kupa oldu. Güzel arkadaşlar. üç yüz jetonumuza geldi. Arkadaşlar diğer videoda e, bunu açacağım. Gördüğünüz gibi üç bin yüz yirmi beş var. Hatta e, bunu burada büyük kutu biriktirdim. Yanlışlıkla büyük kutuyu açtım gezerken. Hatta sizinle birlikte arkadaşlar bir e, cin maçı atalım arkadaşlar. Hatta gördüğünüz gibi e, on iki bin kupaya aşırı az kaldı. E, o videoyu da izlemek için arkadaşlar kanalıma girebilirsiniz. Büyük ihtimal e, bu videodan birkaç gün sonra atarım diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar. Ya da bu videodan bir gün sonra atarım hemen. Bir maç şöyle yapalım. Şu an arkadaşlar neredeyse sıfır kupalar. Rahat oynayacağım. Ben videoda arkadaşlar çok zorlanıyorum. Baksanıza. Videolarda çok zorlanıyorum. Bazen iyi rakipler geliyor işte, yeni almış karakteri. Sıfır kupa olduğu için karakteri. Ama videonun şansı mıdır, kötü şansı mıdır, nedir? Direkt diğer kupalar e, video yapmadan yedi yüz elli kupada oynadım az önce. Çok iyiydi. Ben seni bir çekmesini iyi bilirim de. Oh be. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devam gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.